Selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Selamun aleyküm. Bakın arkadaşlar, kaplumbağaların herhalde çiftleşme mevsimi. Çok kaplumbağa geliyor bu aralar. Tabi burada dağlık alan ama burada meyveler var arkadaşlar. Bakın dikenli incir, incir meyveleri var. Bunları yemeye geliyorlar. Tabi biz de elimizden geldiğince bakıyoruz, kontrol ediyoruz hayvanları ters dönmesin. Çünkü dağlık, dik bir arazi. Bakıyorum böyle on on beş dakikadan beri takip ediyorum. Şu an bir sıkıntı yok. Geziyorlar, otlanıyorlar. İnşallah bir sıkıntı da olmaz. Böyle oradan bakıyorlar bana, çiftleşiyorlar. Kovalıyorlar, birbirini tosluyorlar. Gel, gel oğlum, gel. Bakın nasıl bakıyor, bak bak. Bak. Gel oğlum, güzel oğlum, gel. Şöyle sabit duruyor herhalde çiftleşmek için ama erkek kaçıyor bu tarafa. İlginç. İyi günler dostlarım.